Rüyada merdiven görmek türlü veçile tabir edilmektedir. Bu tabirlerden biri ağzı sıkı olma, bir diğeri ise zor bir işi alın teriyle yerine getirme şeklindedir. Rüyada görülen merdivenin yapıldığı malzemenin cinsi de yorumların farklılaşmasına yol açmaktadır. Rüyada görülen merdiven çoğunlukla kademeli bir şekilde ilerleyen, ulaşması kolay olmasa da neticede muvaffakiyet ile sonuçlanacak çalışmaların habercisi olarak kabul edilir. Gerçek hayatta türlü müşkilat yaşayan kimselerin rüyasında merdiven görmesi halinde bu rüyanın tabiri, içinde bulunulan durum göz önünde bulundurularak yapılmaktadır. Bu rüyanın tabiri, kişinin maddi ve manevi sıkıntılardan halas olması, sağlık müşkülleri yaşıyorsa bu rahatsızlıklardan şifa bulması şeklindedir. Rüyada tahta merdiven görmek. Rüyada görülen merdiven tahtadan yapılmış ise, rüyayı görenin geçim sıkıntısı ve türlü müşkilat yaşayacağına işaret eder. Rüyada beton merdiven görmek. Tabirciler, rüyasında beton merdiven gören kimsenin, güzel dostluk bağları kuracağına, faydalı ameller işleyeceğine, güvenli bir hayat süreceğine, aşk ve duygusal yaşamında her şeyin nizam üzere ilerleyeceğine hükmetmişlerdir. Rüyada demir merdiven görmek. Ehli rüya tabiri yapan alimlerin görüşüne göre, rüyada demir merdiven görmek, sahibinin ihtiyaç sahiplerine yaptığı ihsanlar sebebiyle Mevla katında sevap kazanacağına delalet eder. Rüyada merdiven çıkmak. Rüyasında merdiven çıktığını görenin, iş ve içtimai hayatında rakiplerine üstünlük sağlayacağına işaret olunur. Rüyada merdiven inmek. Rüyada merdiven inmek hayra yormazlar. Bu rüya, bir takım aksaklıklar sebebiyle sahibinin manevi ve maddi manada ziyana uğrayacağına yorulur. Rüyada yürüyen merdiven görmek. Rüyada görülen yürüyen merdiven yukarı doğru çıkıyorsa, sahibinin işinde yükselip muvaffak olacağına, aşağıya iniyorsa çalışmalarında mağlubiyet yaşayacağına delalet eder. Rüyada eski merdiven görmek. Rüyada eski bir merdiven görmek hayra yorulur. Bunu görenin işlerinde ani bir artış ve gelişme meydana gelir. Tüccar olanlar için ise yeni siparişlere işarettir.
Rüyada merdivenin kırıldığını görmek. Rüyada merdivenin kırıldığını görmek olumsuz kabul olunur. Sahibinin merdiven üzerinde iken kırıldığını görmesi, olumsuz hadiselerle karşılaşmasına işarettir. Kırık merdiven çıkmak ise, kişinin kendisini iyi hissettiği bir zamanda gireceği, işte beklenmedik müşkilat ile karşılaşıp zor bir devreye girmesi demektir. Bir başka yorum, bir kimsenin rüyada merdiven görmesi, işlerinde doğruluk ve selamete, dünya ve ahirette yüksek mertebe ve saadete işaret eder. Merdivenin cinsine göre yorumlar çeşitlenir. Toprak ve kerpiçten merdiven hayır ve helal rızka işaret eder. Kireç veya tuğladan merdiven dini eksiklik, taş merdiven kalp katılığı, tahta merdiven ise zaaf-ı iman ile tabir edilir. Rüyada merdiven görmek bazen yolculuk, bazen izzet sahibi bir zata işarettir. Dertli olan için feraha, salih kimse için düşmana galebe çalmaya, fesat ehli için günaha delalet eder. Uzun ve geniş merdiven yüksek bir memuriyet, ağaç merdiven ise nasihat ve emri bil maruf ile yorumlanır. Eski merdiven çıkmak ticarette hayır, düşmanlık içinde merdiven görmek galibiyet, hasta kimsenin son basamağa çıkması ise ecelin yaklaşmasıdır. Merdivenden düşmek makam ve mevki kaybı, düşmek üzere iken tutunmak ise itibarı yeniden kazanmak demektir. Velhasıl rüyada merdiven görmek, haline, merdivenin cinsine ve görülen hale göre farklı manalar taşır. Ancak ekseriya yükselme, gayret neticesinde başarı ve bir takım ikazlar şeklinde tecelli eder.